Hayırlı sabahlar. Bayram öncesi gündeme gelen konulardan biri C H P liderinin yirmi sekiz Şubat mağduru başörtülü öğretmen Sultan Kara'ya <clears throat> evinde yaptığı ziyaretti. Bu ziyaret farklı değerlendirmelere konu oldu. Kılıçdaroğlu'nun bu konudaki duyarlılığı ve ısrarlı takibi biliniyor. Partisinin geçmiş dönemdeki yasakçı tavrıyla yanlış yaptığını ve yasak mağdurlarıyla da helalleşmek gerektiğini sürekli tekrarlıyor. Eski yasakçı reflekslerle gösterilen bağnaz tepkilere rağmen bu duruşunda ısrarlı bir şekilde e, aynı mesajları tekrarlamaya devam ediyor. Ve başörtüsü konusunda değişik vesilelerle muhatapları değişse de aynı mesajları vermeye devam etti. En son Altılı Masa'nın yirmi sekiz Şubat'taki buluşmasından önce yirmi sekiz başörtülüyle bir araya gelmiş olması bunun örneklerinden bir başkasıydı. Sultan Hanım'ı ziyareti ve sonrasında verdiği mesajlar da makes buldu ve ses getirdi. Dedi ki, gergin bir toplumdan birbirini anlayan, birbirini kucaklayan bir topluma dönüşmek istiyoruz. Bunun öncülüğünü yapmak, çaba harcamak, geçmişteki yaraları bir şekilde tedavi etmek gerekiyor. İnsanlar mağdur edildi. Bu sebeple bizim helalleşmemiz ve onların mağduriyetlerinin giderilmesi gerekiyor. Ve Sultan Hanım'dan bahsederken öğretmenimiz yirmi sekiz Şubat mağduru. on altı ay öğretmenlik yapabilmiş ancak. Birinci sınıftaki çocuklara verdiği önemi, verdiği değeri anlattı. Onlara nasıl kucak açtığını ifade etti. Yedi müfettişin kendisine nasıl sorguladığını ve sonra görevine son verildiğini, çantasını alarak sınıftan ayrıldığı zaman çocuklara en azından kendisine yapılanı hissettirmemek için özel çaba harcadığını da ifade etti. Devletin haksızlığa uğrayanlarla helalleşmesi ve mağduriyetlerin giderilmesi gerekiyor. Ve bunu gündelik politikalarla değil, sistematik ve kalıcı olarak çözmeliyiz. Bu yapıcı, insani ve vicdani çağrı genelde olumlu karşılandı ama nedense birilerini de rahatsız etti. İşi yine samimiyet sorgulamasına dökenler oldu. Ama bunu yapanlar yine kendi çifte standartlarını açığa vurdular. Mesela tepki gösteren, eleştiren kimilerine göre yirmi sekiz Şubat mağduru başörtülüler olarak asıl ziyaret edilmesi gerekenler Cumhurbaşkanı'nın eşi ve kızları. İşte GATA'ya alınmamıştı. O zaman başbakandı.
E şimdi her yere giriyor. Fazlasıyla telafi edilmiş durumda. E kızları da Amerika'da okudu ve şu anda iktidarın ve devlet gücünün, devlet imkanlarının en tepesindeler. Şimdi bunları hiç e, göstermiyor, o tepkiyi gösterenler ve diyor ki esas onlar ziyaret edilmeliydi. Onların gözünde Sultan Kara gibi hele eşi Yeni Asya'nın Ankara temsilcisi olan biri mağdur bile sayılmaz. Ki o Yeni Asya ki yirmi sekiz Şubat'ın başörtülülere reva gördüğü zulme karşı verilen mücadelenin başını çekmiş bir gazete. Ve sırf bu sebeple o zaman Devlet Güvenlik Mahkemeleri vardı. D G M savcıları tarafından defaatle toplatılmış, hakkında dünya kadar dava açılmış ve mahkumiyetler verilmiş. Hatta rahmetli Kutlar abinin iki yüz yetmiş altı gün hapis yatmasının bir sebebi de bu olmuş. Başörtüsü zulmünü eleştirmiş olması. Aynı Yeni Asya bugün de dünün mağduriyetleri üzerine kurulan bir iktidarın, bu iktidarın on binlerce başörtülüyü, başörtülü polislerin, başörtülü hakimlerin, kimisinde böyle oldu, ve başörtülü gardiyanların eliyle ezdirmesine karşı çıktığı için hedefe konularak susturulmaya çalışılıyor. Evet, bu iktidar döneminde hiç daha önceki dönemlerin hiçbirinde görülmemiş şekilde on binlerce başörtülü kadın zindanlarda ve başörtüsü yasağını reddeden Danıştay Hakimi Kasım Davas hala içeride. İki senedir. Daha önceki yatmış olduğu süreyi saymıyoruz. Şimdi bunlar oluyorken bir de böyle bir istismar yapılırsa ne demek lazım? Yazıklar olsundan başka. C H P liderinin açılımları bu ahlaksız istismarın sonunu getireceği için de son derece önemli. Bu istismara kaynaklık eden yasakçı zihniyetin tamamen terk edilip meselenin vicdan ve hukuk temelinde sistematik ve kalıcı çözüme bağlanması, hayatın sosyal bir gerçeği, fıtri bir gerçeği olan başörtüsünü bir çekişme konusu olmaktan çıkaracak. Başörtüsünü oy verme veya vermeme sebebi olmaktan çıkaracak. Siyasetin malzemesi olmaktan çıkaracak.
Yasaktan yana olanlar yasak için, serbestlikten yana olanlar serbestlikten yana oy kullanma ihtiyacı duymayacak başörtüsü gerekçeli olarak. Çünkü başörtüsü bir siyasi konu olmaktan çıkacak ve istismar konusu olmaktan da çıkacak. İşte C H P dünün yasakçısıydı. Şu anda C H P'nin başındaki isim olarak Kılıçdaroğlu'nun çok yoğun gayretleriyle bu meseleyi aşmak için, yasakçı zihniyeti terk etmek için çok çok mesafe kat etti. Öyle ki bu mesafenin yasakçı bir U dönüşüyle, kimilerinin hala böyle endişeleri var. Bunu açıkça dile getirdiklerinde görüyoruz. İşte oy almak için böyle yapıyor. Sonra iktidar olduğunda tekrar eski yasakçı çizgiye dönecek. Ama artık bu manada bir U dönüşü ve tekrar geri dönmek mümkün değil. Ve bugün İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde olsun, C H P teşkilatlarında olsun, genel merkezinde olsun, görev yapan, çalışan birçok başörtülü var. Ve kimse yadırgamıyor bunu. Ve bir başka şey, yapılan anketler kamuda başörtüsü gibi bir düne kadar çok duyarlılık gösterdikleri konuda C H P tabanının çok büyük bir ekseriyetinin kamuda başörtüsüne artık itiraz etmediklerini ve kabullendiklerini gösteriyor. Bunlar haber olarak da yayınlandı. Onun için bu olay geldiği nokta itibariyle başörtüsü konusunun artık istismar edilemeyeceği bir noktaya doğru hızla gidildiğini gösteriyor ve bunda da C H P'nin yasakçı tavrını terk etmesinin çok büyük bir payı var. C H P artık eski C H P değil. C H P başörtüsü yasağını terk ettiği için, yasakçılığını terk ettiği için sırf bu sebeple e, oy verme e, gibi bir konumda da değil. Yani bu, böyle bir talebi de yok zaten. Yani C H P'nin bu tavrı aslında gayri siyasi ve olması gereken bir tavrı ifade ediyor. Ve Türkiye bu noktaya geldiği zaman dediğimiz gibi artık başörtüsü üzerinden bir siyasi tartışma olmayacak. Çok daha başka konular üzerinden siyasi yarış devam edecek ve başörtüsü artık siyasi müdahalelerin, siyasi istismarların konusu olmaktan çıkacak.
Onun için istismarcılar hiç boşuna uğraşmasınlar artık. Provokatörler boşuna uğraşmasınlar. Bu konudan onlara bir şey çıkmaz. Türkiye'nin geldiği aşama böyle bir olgunluğu ifade ediyor, gösteriyor. Ve bundan dolayı da Kılıçdaroğlu'nun bu gayretlerini, bu çabalarını tebrik etmek lazım. C H P gibi bir partiyi bu noktaya getirdiği için. Diyerek yayınımızı tamamlayalım. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.